Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamalar.
Yalancı reis, yalancı. Hello herkese kafadan hello, hello, how are you, hello, hello, ne var you diyorum değerli. Bugün de bugünün çok daha programdan da değerli, değerli isimleri. Evet, aramızda çok değerli isimler var. Ee, <clears throat> ama tabii değersiz isimler de var benim gibi. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün cinlen, ben cinlenmek istemiyorum artık. Gündem beni her gün cinlendiriyor. Her gün cinlenince de bu iş olmuyor. O yüzden efendilerime söyleyeyim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün çizgi film de seyretmeyeceğiz. Ee, Malum Parti'nin çizgi filmine baktım. Maşallah hentai mi, zuntai mi, suntai mi nedir bilemedim. Malum Parti korkunç bir çizgi film yapmış. <laughs> Kötü bilim adamı ya, zaten bilim adamını kötü göstermeleri falan fantastik ya. Of ya, bilim milim anlamıyor ki. Gerçekten ya. Yapamıyorsunuz kardeş, yapamıyorsunuz kardeş. Maksimum şey diyor işte, Sağlık Bakanı modeli bu hastalığı. Bu program ilk başladığı günde bu sample'la başlamıştı neredeyse. Bu hastalığa karşı elimizde çok güçlü bir koz var. Yakalanmamak diyordu Sağlık Bakanı. Geldiğimiz günde hala tısle, tısle, fısle. Hala valla ölmediysek ne mutlu bize. Günde üç yüz elli kişinin üzerinde insan ölüyor. Hayatını kaybediyor. Olumsuz. Bugün olumsuz. Nego, nego bir şey bakmayacağım. Bugün beraber sagolayacağız. Bugün büyük sagoluyoruz. Yani keyfimiz yerinde olacak. Bugün bir evrendeki gizemleri, Matrix'teki gizemleri izleyeceğiz. İzleyeceğiz ve bakacağız yani. Bu aradan bakmak isteyenlere Red Hot Chili Peppers'ın Funky Monks, Monks hatta Funky Monks adlı, Funky Monks mı Monks mı artık neyse, Fun, Funky Monks diyorum. E, Blood Sugar Sex Magik albümünün e, yapım belgeseli vardır. Ben çok severim. Niyeyse size de öneriyorum. İlginç bir şey oldu. İster inan ister inanma. Ben valla ben be, ben bile kendi gözüme inanamıyorum. Dün artık yetti ya yeter falan diyerek ne yaptım biliyor musunuz dostlar? Rap yaptım. Rap yapmadım. Bu Adobe'un Creative Cloud'unu satın aldım. İndirim varmış. Ayda yüz seksen sekiz lira. Vallahi aldım ya. Aldım artık. Yeter ya yeter. kırk beş yaşında da artık lisanslı program kullanalım. Gençler lisanssız program kullanmayın. Bilgisayara kafam gibi virüs girer gençler. O yüzden şimdi bugün birkaç haberimiz var. Haberleri fıs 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 geçeceğim. Kim mesaj atıyor? Atmış. Hiç bakmıyorum. Emre Perçin diye bir arkadaşım. Şimdi başka ne var? Şurada bir haber var. Bu da fasarya bir haber. Öncelikle çok güzel bir haber. Yani şeysiz.
Zamansız bir haber sizlerle paylaşıyorum. Bugün programı hızlı paketlemek istiyorum. Kulaklardan çıkanlar hayrete düşüyor, düşürüyor diyor haberimiz. Kulaklardan çıkanlar hayrete düşürüyor. Yalnız gerçekten iğrenç bir habermiş. Gö- <laughs> Görseli mörseli korkunç. Kulaklardan çı- abi ya of, Allah kahretsin, Allah belamı versin benim de ya. Allah benim de belamı versin. Kulaklardan <laughs> kulağımdan çıkanı gözün görüyor mu? Yani ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ee, orandan çıkana buran ne diyor? Kulaklardan çıkanlar hayrete düşürüyor. Şu anda hayretler ve mide bulantısı içindeyim. Ö, ö, ö diyorum kısaca.
Burası çok önemli.
Evet, Düzce'ye uzanıyoruz. Ee, ülkemizin en kaliteli semtlerinin, illerinin olduğu yerlerden biri Düzce. Evet, Düzce'ye uzandık. Flattened. İngilizcesi Düzce'nin biliyorsunuz flattened. Düzce kulak burun boğaz uzmanı Doktor Ali Güçlü Şimşek, e, kulağa kaçan yabancı cisimlerin kulakta duyma kaybını varacak hasarlar yaptığını belirtirken e, hastaların kulaklarından çıkan, burası çok
Krista cesaret.
<laughs> evet, bunu okumak cesaret istiyor.
Burası çok önemli.
Evet, kulak hastaların kulaklarından çıkan sinek, karınca, kulaklık tıpası.
Burası çok önemli.
Hmm? Kulaklık ucu herhalde. Tıpa değil yani. Kulaklığın tıpası nerede hanım? Hanım da yok. Kulaklığın tıpası da yok. Hiç. Boncuk, boncuk, boncuk ve oyun hamuru şaşırtıyor. Oyun hamuru yani geri zekalı çocuğum var demek. Ebe bebe diye kulağa da oyun hamurunu sokmuş. Boncuk desen anal beads herhalde, tıp tıp tıp, o kulağa sokulmayacak. Aşkım onu kulağına sokmayacaksın. Evet, Doktor Ali Güçlü Şimşek on yedi yıllık meslek hayatı boyunca sürekli gitar çaldığını söylüyor. Ve kulağa kaçan birçok yabancı cismi gitar çalarak çıkardığını e, belirtmiş. E, böcek ve cisimleri de biriktirmiş. Böyle de ilginç bir insan. A G Ş diyelim biz ona kısaca. E, evet, Düzce'den kendisi bilir. Abi bu nasıl görseller, bakamıyorum ya. Of, şaka yapacağız diye. Gerçekten no poo oldu. No poo yani şampuansız, no poo. Öyle insanlar var. Şampuan kullanmıyorum. Ben de kullanmıyorum çünkü saçım yok. Çok saçınız olursa da şampuan kullanmıyorsunuz. Hayata bakın ya. Normal saçınız varsa şampuan kullanabiliyorsunuz. Bu arada e, şampuan da e, bu son yasaklarda biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz. E, neydi? Vazgeçilemez bir ürün olarak belirtildi. Yani buradan benim için gayet vazgeçilebilir bir ürün vallahi. Keller üzerine oynanan büyük oyunu da bir tek bir defa daha ifşa etmek istiyorum. Evet, Doktor A G Ş on yedi yıllık meslek hayatı boyunca kulağa çıkan birçok yabancı cismi e, gitarıyla, gitar müzi-, gitar müziğiyle ve müzik ses yaparak çıkarttığını söylemiş ve böcek ve cisimleri biriktirmiş. Manyak herhalde. Ee, A G Ş aynı zamanda kulak içerisindeki kelebek, sinek, oyun hamuru kulak içe, içinde adeta bir kum ocağı <laughs> adeta bir kum ocağı gibi görünen deniz kumu ve karıncayı görüntülemiş. Abi ya. Kulakta yabancı cisimleri ikiye ayırmak lazım, canlı ve cansız olarak.
Her neyse Düzce'ye au, au, Profesör Doktor Ali Güçlü Şimşek'in koleksiyonundan da fotoğraflar var. Doğan Haber, Doğan Haber Ajansı'ndan iğrenç bir haber. Geçiyorum.
Burası çok önemli. Burası
Geçiyorum ve şimdi iyi bir haberim var. Ondan sonra esas programımıza başlayacağız. Çünkü biliyorsunuz henüz daha başlamadık. beş dakika, altı dakika, yedi dakika geçti. Ama bugün de bugün daha başladı mı? Başlamadı. Güzel haberimiz geldi. Kuzey Marmara Otoyolu'na iki milyar lira garanti ödemesi yapılmış. Labs. Yani bize beş tane maske veremeyen, aşıyı maşıyı yapamayan ekip, bizi yöneten tayfa diyor ki Kuzey Marmara Otoyolu'na sokağa çıkma tam kapanma var. Ee, kullanılmıyor otoyolu neredeyse. iki milyar yüz elli milyon lira garanti ödemesini şaks, lapbananak, lapseki, lupakka, lup, lukunku, ukunku, debi
But do you want to go to my place?
gibi yapmış hemen. Temassız, tıs tıs tıs, temassız kartlarda şifresiz işlem limiti üç yüz elli liraya çıkarıldı. üç yüz elli lira kaç dolar ediyor ya? üç yüz elli lira kaç dolar ediyor? Ne bileyim, nereden bileyim ya? elli dolar bile etmiyor, onu biliyorum. elli dolar çünkü daha fazla ediyor. Şimdi bakalım döviz bittince sıra altına geldi. Altına yatıran kazanıyor. Gelin altına yatırıyoruz. Dünya Altın Konseyi falan filan. Geçiyorum.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte
Neo'nun Matrix içinde kazandığı tüm yetenekler sıralandı. Şimdi ee, işsiz bakkal offline veri tartar e, ya da ekran kartıyla biliyorsunuz mining yapar. Atasözünü bildiniz, biliyorsun, bildin, bileceksin. Bilmeyeceksen. E, şimdi Independent Türkçe, Independent gazetesinin Türkçe edisyonunda bir haber çevrilmiş. Çünkü İngilizlerin onlar da kırıldı biliyorsunuz koronadan. Lakin aşılamayı bastılar. Artık İngiltere'de e, babalardan artık analara doğru geçiş yapmaya başladı. Rahatladı. Yani bir babanın e, evladına vereceği komutlardan evde otur, bilmem ne yap, şunu yap, bunu yap. Bir ananın sevecenliğine doğru haydi partileyelim, haydi bilmem ne, biz İngiliziz, biz partilemezsek olmaz. E, aman şöyle oldu, bizim paralarımızın yüzde doksan sekizinin üzerinde şöyle maddeler bulundu, böyle maddeler bulundu diye. Bu İngilizler meraklı bu işlere. Yanlış anlamayın yani, adamlar meraklı, kalite, kalite marka meraklısı bunlar. Hafta sonu eğlendiler mi? Üü, Pro, A G D. Evet. A G Ş. Ee, Neo'nun Matrix içinde kazandığı tüm yetenekler sıralandı haberimiz var sırada. Bu yani işsiz oldukları için Neo'nun Matrix içinde kazandığı yetenekleri sıralamışlar. Şimdi onlara bakacağız. Ben de bunu şöyle okumak istedim. Esasında bu
Matematikle aranız nasıl?
Sayısalcıyım. Yani idare eder.
iki yüzün yüzde otuz yedisi kaçtır?
altmış dokuz.
<laughs> Doğru bildim. <laughs> Önce hesaplıyorum. Önce iki yüz otuzu otuzla çarpıyorum. Daha sonra yüze bölüyorum. altmış dokuz.
Bir öyle okumak istedim. Yani Neo eşittir bundan sonra admin. Öyle düşünebilirsiniz. Admin zaten e, Matrix'te de admin gibi takılıyor. En azından admin ayrıcalıklarıyla takılıyor. Bakalım e, adminin Matrix yani içinde kazandığı, biz de bir Matrix'te yaşıyoruz sonuçta.
altmış dokuz.
Biliyorsunuz biz simülasyonda yaşıyoruz. Simülasyon, simülasyon da değil, simülasyon. Konya yolunda çok katlı İletişim Bakanlığı var. İşte simülasyonun çıktığı yer orası. Bir, bir sürü şeyi simüle ediyorlar orada. Aa, o, işsizlik yok, hayat çok güzel, gençler çok mutlu, Z kuşağı, ay, Z kuşağı önce terörist ilan edildi, önce öğrenciler, Boğaziçi'li öğrenciler demediklerini bırakmadılar. Neyse, Stepne Reis'e de buradan sevgilerimi yolluyorum. Stepne Reis.
Burası çok önemli.
Neredesin? Senin sesin nerede?
Burası çok önemli. Burası çok, burası çok. İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Ha? Evet, şimdi işte mertlik, işte adam gibi adamlık diyeceğiz. İşte adminin, adminin Matrix'te, yani bir bizim memlekette, Matrix memleketin M'si. İnsan üstü güç. Matrix'in fiziğini değiştirme becerisi Neo'ya pek çok özellik kazandırıyor. Aynı e, burada da bütün derelerin, nehirlerin, e, orman ormanlık alanların biliyorsunuz ne oluyor? Fiziğini değiştirme becerisi var. Doğru. Güzel bir tespit. Hatta son niyet ne? E, biliyorsunuz bir tane daha boğaz açalım. Ülkeyi de ortadan ikiye yaralım. Şöyle dikeylemesine de bir tane yaralım. Bir de alttan yaralım. Üç kesikle sekize bölelim. Uçmak. Seçilmiş kişiyi diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biri uçuyor. Süpersonik hızda uçuyor. Mesela ben diyorsun geçinemiyorum falan dediğin zaman uçuyor. Bu bana çok abartılı geldi diyor. Al diyor, zevk, zevk Matrix'i al diyor. Dayanıklılık. Evet, gerçekten. Trinity ve Morph Trinity ve Morpheus. E, bu bağlamda şimdi Trinity, e, Morpheus herhalde şu reis oluyor.
İşte cesaret.
İşte Cesaret Reis. Trinity'yi tam Trinity de şeydir. Neyse, ağlak. Bütün güçlerine rağmen Matrix'te Trinity ve Morpheus bütün güçlerine rağmen Matrix'te tek bir kurşunla öldürülebilir. Kimi tehdit ediyor ya bu Independent, kimi tehdit ediyor? Ancak Neo'nun, Reo, Reo'nun, ancak Reo'nun <laughs> dayanıklılığı çok daha fazla. Gerçekten Reo acayip dayanıklı ya. Reo'ya hiçbir şey olmuyor. Reo, ooo. Yalnız Reo da gitti. Yani gitti dediğim,
<laughs> Doğru bildim.
bakalım ne yapıyormuş. Reo'nun dayanıklılığı çok. Bunun önemli kanıtı Ajan Smith tarafından vurulmasına rağmen tekrar ayağa kalkması. Reo öyle.
Bin bir düşer bin kalkar. Öte yandan eliyle durdurduğu bir kılıcın ardından kan akmasından anlaşa, anlaşılabileceği gibi Reo da ölümsüz değil. Evet, e, Büyük Ev Ablukada'nın bir parça sözü vardı, hatırlamıyorum. Herkes ölecek, hükümdar da ölecek ama onun farkı yok, farkında yok falan diyordu. Buradan da
Efendim iki yüzün yüzde otuz yedisi kaçtır?
Yüzde otuz yedi, on diyeyim ben. Aynen.
Matematiğine güveniyor musun?
Evet.
iki yüzün yüzde otuz yedisi kaçtır?
yüzde otuz yedi mi? Be, be-
iki yüzün yüzde otuz yedisi.
hmm, mister Loba Loba. Matrix görüşü. Reo termal kameraya veya <laughs> veya gece ge- <laughs> görüşüne benzeyen kodları al, algılamasını sağlayan özel bir görüşe sahip. Gerçekten enişte görüşü diyorum. Buna bu sayede Matrix'in içindeki yazılımları, yazılımları ve yazılımcıları seçiyor. Bir saldırı sonucu gözlerini kaybeden Neo, Reo buna rağmen eşsiz yeteneğini koruyor. Gerçekten Reo her şeyi görüyor. Telekinezi. Re, Reo'nun en çok işine yarayan özelliklerden biri tenekine, telekinezi, e, televizyon yoluyla sanırım e, kinezi yapıyor. Çünkü Reo kendisini hedef alan herhangi bir mermiyi veya makineyi düşünce gücüyle durdurabiliyor. Benim için yok hükmündedir diyor. Hop durdu. Geçiş. Neo gerçekliği bükerek Matrix'teki yazılımlar arasında geçiş yapabiliyor. Evet yapıyor. Yani bugün bir dediğine öbür gün öbürü diyor. Bugün ondan sonra öyle diyor. Bu Matrix diyor benim için diyor. Ya canım Matrix diyor. Bitsin bu hasret diyor. Ondan sonra ya diyor biz kandırılmışız, bu Matrix'te virüs varmış diyor. Ee, efendim veya ne yapıyor? Trinity yaptığı gibi elini bir yaralının vücudundan geçirerek hayatını kurtarabiliyor. Gerçekten Neo mükemmel bir insan. Farkındalık ve ileriyi görme. Evet, Matrix'te yaşıyor Neo. Simülasyonda meydana gelen değişiklikleri, kapıya dayanan ajanları ve muhtemel tehlikeleri diğer herkesten çok daha iyi hissedebiliyor. Neo gerçekten bu konuda uzman. Büyük ihtimalle bu yani Matrix serisinin sonuna geldiğimizde Neo zaten Matrix'ten çıkmış olacak çoktan diye düşünüyorum. Evet, e, bugün Matrix'i inceledik. Matrix'teki Independent'ın sunduğu gizli e, şeyleri öğrenmeye çalıştık. Gizli de değil, bunlar ayan beyan ortada. E, yarınki programımızda çok daha güzel konulara, çok daha güzel yeşilliklere, güneşe ve e, ormanlara yol açacağız. Yol açacağız diyorum, yol alacağız. Çok özür dilerim buradan. E, sizlere verdiğimiz promosyon Edis Hafızoğlu'nu e, kullandıktan sonra yani atıl durumda bırakanları gördük. O yüzden e, yeni bir kampanya yapıyoruz. E, zenginleştirilmiş Edis Hafızoğlu veriyoruz programda artık bizzat. Her dinleyicimizin evine neden bir Edis Hafızoğlu olmasın? Çünkü bakın efendim, bağlama çalıyor, yemek yapıyor, kendi içkisini kendisi üretebiliyor. Kediye köpeğe saygısı var, doğaya saygısı var. Köpeklere bakıyor, onların dilinden anlıyor. Maşallah bağlama çalıyor, davul çalıyor. E bir de güzel bir insan.
Ha? Niye bir Edis Hafızoğlu'nuz olmasın? Bugün bir, bugün de bugün sayesinde haydi her eve bir Edis Hafızoğlu kampanyası. Kampanyamızın bundan sonraki ayaklarını söylüyorum. Edis Hafızoğlu'nu verdikten sonra herkese verecek sanatçımız, herkese verecek ismimiz bol. Bundan sonraki adımlarda şimdi isminiz <laughs> ismini zerk etmek istemezdim. Lakin Edis'in adını anınca yani daha kaliteli, daha üst sınıf evler varsa o evlere de verilecek isimler var. Çünkü Edis sonuçta her evin ihtiyacı olan temel ihtiyaç maddesi. Yani Edis Hafızoğlu bir evin olmazsa olmazı. Marketlerde bile Edis Hafızoğlu reyonları, bakın her şeye rağmen Edis Hafızoğlu'nu markette bulamazsınız ama markette satılsaydı her gün ısrarla yanında bir de alışverişinizin sonunda Edis Hafızoğlu'nuzu alacak mısınız diye sorarlardı. Bundan sonraki aşamalara tek tek geleceğim. İsimleri şimdi açıklamak istemiyorum. Elimde çok değerli isimler var. Tabii ki bu isimleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü keşke herkesin benim gibi bir Edis Hafızoğlu'su olsa, değil mi? Herkesin benim gibi bir Alper Sönmez'i olsa, herkesin benim gibi bir Kerem Tüzün'ü olsa, Cem Ömeroğlu'su olsa, Umut Arabacı'sı olsa, değil mi? Bu insanlar, bu insanlar varlıklarıyla sizin hayatınızı zenginleştiren insanlar. Her insanın benim, benim ol-, sahip olduğum gibi bir Ferit Odman S L X'i olsa, o ayrı, sekiz silindir yanıyor, yakıyor, bu uçuyor. İşte bugün de bugün sayesinde bundan sonra bakın ihtiyaç sahibine Burak Şentürk vereceğiz, Serkan Altuniğne vereceğiz. Daha çok çok isimlerimiz var. Serkan Altuniğne biraz vasıfsız ama olsun, o da çok samimi, çok güldüren, komik bir insan yani gönülden bir insan. Ne yapsın? Onun da kapasitesi o kadar. O kadar yani o çocuğun kapasitesi o kadar ama gönülden yapıyor. İşi gönülden yapacaksın. Bak benim kapasitem bu kadar değil, kıçımla yapıyorum. Ama Serkan kapasite muhabbet kuşu kadar maaş yani Allah affetsin. Kapasite kuş kadar ama gönülden yapıyor. Benden çok daha iyi iş yapıyor o yüzden. Benim kapasite dağlar kadar, çocuk çalışmıyor, çocuk tembel. Evet, çocuk mocuk dedik. Gocuk diyelim o zaman da ve bugün de bugünü de ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Bir sonraki yarına kadar bugün de bugünü dinlemeyi unutmayın. Buraya kadar geldiyseniz zaten dinlediniz bile. O yüzden hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı sunar. İyi günler ve mutlu yarınlar dilerim. Çünkü yarın mutlu olamazsanız bugün de bugünden de tam verim alamazsınız. Yarın çok daha güzel konularımız var. Bugün böyle biraz moralleri bozmayalım dedim. Yağmur da yağdı. Güzel bir bahar günü. Güzel bir bahar. Hep hayatımızın baharında kalalım. Yani ne demek? Yani ne demek? Bu yaşta ölümsüz kalalım diyorum. Evet, böyle bir mesaj da veriyorum. Hepinize en içten dileklerimle, saygılarımla, sevgilerimle öpüzlüyorum, vantuzluyorum. Selamlar. Burayı... Kaku sen bir şey diyecek misin? Saçma sapan bitirdik programı abi. Selamlar diye program mı bitirdin? Merhaba diye program bitirdin mi?
Hay Allah'ım ya. Millete ayıp olur mu acaba? Ne diyorsun Kako, millete ayıp olur mu? Edis Hafızoğlu vereceğiz falan diye ve adamlara sormadan isimlerini zerk, zerk ettik programda. Lay la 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 gözyaşlarımdasın. Lü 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 lo. Şurada biraz davul çalayım, elektronik davul bari. La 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 Önümde martı var. La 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 Gözyaşlarımdasın.
Bugünde bugün bugün, o günden bugün bugün, on günden beri bugün, günlerden bugün bugün. Sen iste bülbül ötsün, günlerden o gün bugün. Dünden sonraki bugün, bugün de bugün bugün. Eller sezyumu alsın, Serdar bahçede kalsın. İtiş kakış olmasın, gönüller kırılmasın. Sen iste güller açsın, güzeller sana çatsın. Dünden önceki bugün, bugün de bugün bugün, ah, bugün de bugün bugün, oh, bugün de bugün bugün.